Evet, Kırıkkale'ye güneş doğuyor. Hayırlı olsun inşallah. Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i okuyup kendilerince mana çıkartma, mana çıkartma çalışanlar var. Bunlar hakkında yorum yapmak istiyorum bugün. Evet, Acem yani biz mi daha iyi anlarız, Arap mı daha iyi anlar? Arap lisanlarını tabii ki Arap daha iyi anlar. Günümüzdeki Arap mı daha iyi anlar? Resulullah'ın zamandaki sahabe mi daha iyi anlar? Resulullah'ın zamandaki sahabe daha iyi anlar. Şöyle mantık geliştiriyorum. Sahabe Resulullah'ın yanında olayı görüyor. O gün orada. Sabahtan, sabahtan akşama kadar onunla beraber olmuşlar. Ee, bir vuku, bir olay olduğunda akabinde ayet geldiğinde sahabe her şeyi görmesine, her şeyi görmesine, her şeyi bilmesine rağmen, orada olmasına rağmen, ayet de bunun üzerine gelmesine rağmen soruyor. Ayet geldikten sonra Efendimiz ilk ayetleri okuduğunda sahabilere, orada bulunan sahabeler de soruyorlar. Ya Resulallah, burada ne demek istedi? Halbuki olayı gördü, oradaydı. Savaş meydanındaydı. Durumu da biliyordu. Ayeti de Arap olmasına rağmen anladı. Ama ayeti anlayamadı. Yani Allah kelamı olduğu için, kul, kul kelamı olmadı, olmadığı için onlar sahabeler soruyorlardı. Ya Resulallah, burada ne demek istedi? Sahabe ki Resulullah'a soruyorsa burada ne demek istedi diye. Sahabe ki anlayamıyorsa, illa ki Resulullah'ın izahı gerekiyorsa bir ayet için, biz sünnet olmadan, hadisler olmadan Kur'an-ı Kerim'i, mucize kitabı tefsir etmeye, anlamaya çalışırsak başka başka yollara saparız. Zaten bir hadis-i şerifte bu din, yani İslam, bu din Kur'an-ı Kerim ve süt ile helak olacak. Tefsir alimleri bunu şöyle tefsir etmişlerdir. Hadis tefsiri alimleri. Kur'an-ı Kerimciler peydah, peydah olacak. Hadisi ve sünneti bırakacaklar. Kur'an-ı Kerim'i kendi dillerinde, işte İngilizler, Türkler, Hindistanlılar, Malezyalılar, neyse Japonlar kendi dillerinde okumaya çalışıp o günkü e, tercüme edilmiş Kur'an-ı Kerim'deki şeyleri ortaya çıkartacaklar. Manaları. Kendilerince o manalara göre hareket edecekler. Hadis ve sünnetteki manaya göre hareket etmeyecekler. Herkes birbirinden parçalanacak, ayrılacak.
Ee, ve e, fikirde parçalanmalar olacak. Ee, insanlar bireysel düşünecekler. Herkes Kur'an-ı Kerim'den kendisine göre bir yorum çıkartacak. Ve bu din bitecek. Sütü de bazı alimler böylece şehirden uzak, uzaklaşacaklar. Ee, hobi bahçeleri kuracaklar. Dağda yaşayacaklar. Arazide yaşayacaklar. Sohbetlerden, cemaatten uzak düşecekler. Bu din tembih dini olduğu için birbirlerine tembihte bulunmayacaklar. Efendimiz el tekraru ahsen buyurmuştur. Tekrar etmek çok güzeldir ee, diyor. Ee, tekrar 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 edilen bir dindir. Günde beş defa biz Fatiha'yı beş vakit, her vakitten Fatiha'yı okuruz. Tekrar tekrar okuruz. Evet, din hadis ve sünnetten uzaklaştıkça helak olacak. Güneş aydınlanıyor. Hepimize hayırlı olsun günümüz. Peki, Allah'a emanet.